Hamilelikte e, cinsel ilişki anne ve bebek için güvenli midir? Ve bebek ilişki sırasında hissediyor mu?
E, güzel soru. E, hamilelikte en çok e, ikilemde kalan çiftlerin de acaba olmalı mı olmamalı mı de- dedikleri bir durum bu.
Evet.
E, bu soru aslında bizim geldiği gibi dünyadaki literatür insanların da aklına gelmiş ve Kolombiya'dan Uzak Doğu'ya, kutuplardan Antarktika'ya kadar herkeste ve çok da güzel yayınlar var bununla ilgili. Gebelikte cinsel yaşam olmalı mı diye soruyorlar.
Hı hı.
Önce bir anket çalışması yapıyorlar sosyolojik anlamda.
Hı hı.
Tabii ki katılımcıların yüksek orandaki çoğunluğu hayır olmasın diyorlar. Hayır olmasın diyenler arasında da en çok nedeni sorgulayıp baktıklarında birinci sırada acaba bebeğime zarar gelir mi korkusu çıkıyor.
Değil mi?
Çünkü e, o e, erkeğin cinsel organı penisiyle kadının cinsel organı vajinasının bir araya geldiği bu penetrasyon dediğimiz durumda e, sanki servikse bir baskı uygulayıp bebeğin düşmesiyle ilgili bir algı ortaya çıkıyor ve insanlar maalesef seksi reddediyorlar.
Evet. Hı hı.
Tabii bizim ülkemiz için de bakıldığında e, kadın olmadan anne olanın dramı olduğu için e, hemen böyle kendini kapatıp çocuğuyla ilgili ya da çocuklarıyla ilgili bir role büründüğünden tabii ki bu cinsellik reddediliyor.
Evet.
Cinsellik olmalı mı? Tabii ki olmalı. Ama ben şunu söylüyorum ki belli haftalarda, belli aralıklarda o plasental shift dediğimiz e, hem yolk sak kesesi oluşunda hem plasentaya artık bu görevi bıraktığında minimal de olsa kanamalar, lekelenmeler, e, damarsal yapının e, anjiyogenez şeklinde artması gibi durumları gözlüyoruz.
Evet.
Ben aktif bir enfeksiyonu yoksa, düşük riski yoksa, herhangi bir şekilde bir kas vesaire yani eşiyle birlikteliğinde gebelikten önce de herhangi bir sorun yok ama bunda da farklı bir durum oluşmayacaksa birlikteliği öneriyorum.
Hı hı. Aha.
Ama düşük riski çok işte ayakta kalıyor, ikinci, üçüncü çocuğu bekliyor. E, kasık ağrıları meydana geliyor.
Hı
İlk trimester en azından on ikinci. on dördüncü haftaya kadar olmasını diyorum. Ama ondan sonraki e, haftada en az bir iki kez olmak koşuluyla fakat geri çekme ya da prezervatifli.
hı.
Bunu özel olarak söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü erkek menisinin kadın vajinasında e, serviksi uyarma yetisi olduğundan belki bir miktar kasık ağrısı ve diğer şeyler uyarılabilir diye sonraki dönemde devam etmesini öneriyorum. otuz altı otuz yediden sonra da e, korunmasız birliktelik ki orada o kadar güzel etkileri var ki doğuma. Hatta normal doğumu kolaylaştırdığıyla ilgili de çok yayın var.
Evet,
Bebek hissediyor mu dedin?
doğru.
Annenin o orgazm yaşadığındaki o iyilik halinin bebeğe olumlu pozitif yönde etki ettiği de tespit edilmiş.
Evet.
Nasıl diyeceksen eğer o ilk iki yaştaki çocuktaki agresyon, ağlama nöbetleri, kolik ağrıda bile gebelikte cinsellik sorgulanmış. Ama bu dönemde oluşacak olan cinsellikteki kadının haz, özellikle o haz eğrisi, orgazm süreçleri bakıldı.
Hı.
Tabii ki bebeğin aslında hissettiği ama sonraki dönemde kadının da gebelik dönemini daha iyi geçirdiği tespit edilmiş.
Evet.